Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandan beri video çekmediğim için kendimi biraz tuhaf hissediyorum ama bir önceki videoyu izlemişsinizdir umarım. Kına gecesiyle videoya giriş yaptım. Yani yine çekimlere başlıyorum arkadaşlar. Biraz ara verdim, malum biliyorsunuz. Kına arifesidir, düğün arifesidir yani. Bunlar biraz insanı gerçekten yoruyor, oyalıyor. O yüzden size vakit bulamadığım için özür dilerim. Şimdi tekrardan sizin karşınızdayım. Neden karşınızdayım? Tahmin ettiğiniz üzere kına gecesinin videosunu editledim, yükledim. İzleyenler için çok teşekkür ederim. İzlemeyenler için aşağıya link bırakacağım. Oradan kolaylıkla ulaşabilir. Evet, şimdi sıradaki videomuz düğün diyorum. Çünkü hep içimde kaldı düğün yapamadığım için. Aslında nikah yaptım ama hep dilim nedense düğüne gidiyor. Nikah videosu için arkadaşlar edit yaptım, videoyu hazırladım. Şimdi size onu izlettireceğim. İnşallah beğenirsiniz. Gelinliğimi, her şeyimi kendim tasarladım. Kendim, yani saçım, makyajım olsun, her şeyi kendi isteğime göre yaptırdım. Neyse arkadaşlar, şimdi sizi videoya uğurluyorum. Umarım beğenirsiniz. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bay bay. Haydi videoya geçelim.
Hesabınızın limiti dahilinde nakit ihtiyaçlarınızı taksitli ek hesapla hızla ve kolay.
Hoş geldiniz. Bizdeki açma bayağı değil mi? Evet. Biraz bekleteceğiz size. Yok, önemli değil. Ne kadar? Biraz daha dursun. Daha var.
Çok güzel olmuşsun. Çok güzel olmuşsun. Tamam bak aşkım.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah mutlu, huzurlu, sağlıklı oturmayı nasip etsin.
3 ay geçti mükemmel.
Pet the kitty, call me catty. Make your man call me daddy. He talk too much, he's too chatty. CEO, I'm savvy. Respect the bitch, I'm a maverick. Flexible, so elastic, but don't you dare bend the bitch backwards. Fuck a princess, I'm a king. Bow down and kiss on my ring. Being a bitch is my kink. What the fuck else did you think?
Evet, duygularınızı alalım lütfen. Nasıl bir duygu?
Heyecanlı.
Evliliğe ilk adım.
Çok heyecanlı, uzun bir zamandan sonra artık bunu finali böyle taçlandırmak bizim için çok güzel oldu.
Evet.
Evet, biraz koşturduk ama değiyor.
Son zamanlarımız biraz yorucu, böyle telaşlı geçti ama finalde
Her gelinle damadın yaşadığı gibi.
evet, şu an için bizim en güzel anımız. İnşallah bir ömür boyu hep böyleyiz.
Amin.
İnşallah, inşallah. Ayşegül Hanım sen söyle.
Ayhan'ın söylediklerine katılıyorum.
Olmaz. <laughs> Öyle bir dünya yok. Lütfen. Lütfen. Devam ediniz.
En heyecanlı günüm işte.
Evet.
İleride. Bunların hepsi hatıra kalacak.
Evet. Baba evinden çıkıyorsun.
Evet, o biraz mutsuzluk
Koca evine gidiyorsun.
Üzüntü de olsa ama inşallah onun da kısa
getiriyor.
İyi şeyler mi, kötü şeyler mi?
zaman.
İyi şeyler.
Baba şeyin evinden çıkıyorsunuz, koca evine gidiyorsunuz.
Umarım güzel şeyler olur. Baba evi
Bence sizi çok videoya çektirmeyip direkt salona.
Sayın nikah şahitlerini nikah masasına davet ediyoruz.
Sayın şahitlerimiz, değerli konuklarımız, Sayın Ayşe Gülener ile Sayın Ayhan Karslı'nın nikah törenine hoş geldiniz. Çiftimiz adına teşekkür ediyor. Nikah akdine başlıyoruz. Hanımefendi adınız, soyadınız.
Ayşe Gülener.
Baba adınız, Anne adınız, Doğum yeriniz, Teşekkür ederim.
Mustafa. Münevver. İstanbul.
Beyefendi adınız, soyadınız.
Ayhan Karslı.
Baba adınız, Anne adınız, Doğum yeriniz, Teşekkür ederim.
İsmet. Şemsi. İstanbul.
Nikah şahitlerimizi de ben tanıtayım. Sayın Fatma Serdar, Mehmet Ateş. Hanımefendi, beyefendi hoş geldiniz tekrar. Maltepe Belediyesi Evlendirme Memurluğu'na yapmış olduğunuz başvuru üzerine nüfus kayıtlarınız incelenmiş ve evlenmenize engel bir durumun olmadığı anlaşılmıştır. Şimdi bu isteğinizi bir kez de şahsım, şahitlerimiz ve konuklarımızın huzurunda sözlü olarak beyan etmenizi sizden rica ediyorum. Sayın Ayşe Gülener, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan özgür iradenizle Sayın Ayhan Karslı ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Ayhan Karslı, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan özgür iradenizle Sayın Ayşe Gülener ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Sonsuza dek evet.
Sayın şahitlerimiz, çiftimizi duydunuz, tanıklık ediyor musunuz Fatma Hanım?
Evet ediyorum.
Mehmet Bey.
Evet ediyorum.
Teşekkür ediyoruz efendim şahitlerimize.